İki uyduruk imza deseniyle Yiğit'i kafaladın diye seni alkışlayacağımı zannetmiyorsun herhalde Fırat, değil mi?
Eğer o grafikleri tasarlatmayı akıl etmeseydim, şimdi Yiğit'in işkencesi altında kıvranıyor olacaktık İclal.
Ya sen ne utanmaz, ne yüzsüz bir adamsın ya. Bu iş senin yüzünden buralara geldi. Benim annem senin yüzünden neredeyse ölecekti. Hala benden nasıl alkış beklersin sen ya? Hala utanmadan nasıl teşekkür beklersin ya?
Yapma İclal. Bak pişmanlıktan ölüyorum. Kaç kez söyledim bunu sana. Ya böyle olacağını düşünebilseydim.
Fırat. Eğer annem beni affetmezse ben de seni affetmem.
İclal, bak bunu bana yapma lütfen. Tamam, tamam beni affetme ama bebeğimiz için.
Bak. Bak hala ne diyorsun ya? Hala utanmadan, sıkılmadan ne diyorsun ya?
Tamam, tamam sustum. Sadece bana ne yapmamı istediğini söyle.
Hiç. Sen sadece hiç yap, tamam mı Fırat? Ben sana gelebilirsin diyene kadar buraya gelmeyeceksin. Artık nasıl bir bahane uydurursun bilemiyorum. Soran olursa başka yerde kalıyorum de. Ben seni arayana kadar beni aramayacaksın. Pek mümkün olduğunu zannetmiyorum ama annem sakinleşene kadar annemin gözüne görünmeyeceksin. Varlığını bile unutturacaksın. Tamam mı? Kendini Yiğit'in gözüne de sokma. Senin yapacakların şimdilik bu kadar. Hadi anne. Hadi affet beni.
Bir isteğin var mı teyze? Doydun mu çorbayla? İstiyorsan söyleyeyim başka bir şey hazırlasınlar ha?
Yok be Cahit'im, sağ ol.
Nasıl oldu böyle ben anlamadım ki ya. Hadi ben seni yormayayım teyze. Salondayım ben. Bir şey olursa seslenmen yeter, tamam mı? İclal uyuyacakmış ama.
Ben durayım biraz yanında, belki bir şey ister.
Tamam.
Anne. Anneciğim bak uyumadığını biliyorum. Yiğit yolda. Vaktimiz yok, konuşmamız lazım. Anne bana böyle işkence yapma ne olur. Hadi beni düşünmüyorsun, bari torununu düşün.
Torun. Torun mu?
Anne yavaş.
Torun diyor. Yüzün kızarmadan, başın öne eğilmeden torun diyorsun abi de. Ben seni bencil yetiştirdim. Ben seni şımarık yetiştirdim. Tamam, ben seni gözü kara yetiştirdim. Bunların hepsini kabul ediyorum, ederim. Ama ben seni ahlaksız, böyle terbiyesiz, böyle arsız yetiştirmedim. Ben bunu kabul etmiyorum. Bunu kabul etmiyorum ben İclal.
Anne. Anneciğim bak derdim buysa söyleyeyim. Fırat bana elini bile sürmedi. Biz aşılama...
Allah'ın cezası. Aşılama yaptırmışmış. Eli eline değmeden karnına o çocuğu koydu diye namuslu mu oldun sen şimdi? Ha? Ahlaklı mı oldun sen?
Mecburdum ben.
Yazıklar olsun sana İclal. Gerçekten sana yazıklar olsun İclal.
Ahlaksız, edepsiz, yazıklar olsun. Var mı başka anne? Söyleyecek başka sözün var mı? Evet. Evet o gece ilaçla uyuttum ben Yiğit'i. Aynı senin şüphelendiğin gibi. Bana dokunmuyordu, sevmiyordu beni. Ben Yiğit'i kaybediyordum anne. Ya bu oyunu oynayacaktım ya da yenilgiyi göze alacaktım. Bir köşeye çekilecektim. Kaybetmeyi bekleyecektim. Yapmadım. Yapamadım. O ikisinin birbirine kavuşmasını bekleyemedim.
Yıkıl. Gözümün önünden çekil. Çekil, tutamayacağım yoksa kendimi, çekil çık git odamdan.
Anne, bana istediğini söyle. İstediğin kadar kız, hatta istiyorsan beni artık sevme anne. Ama bu karnımdaki duymaya tahammülün olmasa bile senin torunun. Bu çocuk Yiğit'ten olmasa bile benim çocuğum senin de torunun anne. Ben hayatımın oyununu oynadım anne. Dönüş yok. Bunun geri dönüşü yok artık. Eğer sen bana yardım etmezsen bu oyun benim sonum olur. Bu oyun benim karnımdaki çocuğun sonu olur anne. Eğer Yiğit öğrenirse biter. Yiğit öğrenirse bizim için her şey biter anne.
Hoş geldiniz Yiğit Bey.
Hoş bulduk. Ee, Mert uyudu mu?
Şimdi sütünü götürüyorum. Uyumak üzere. Ama merak etmeyin, iyiydi. Hiçbir şeyden haberi yok.
Tamam, güzel.
Müsaadenizle.
Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk. Ee, teyzem nasıl?
İyi, az önce yanındaydım. Uyuyordu. Ben çıkarken İclal geldi.
Ha. Konuştular mı İclal'le?
Yo, yani uyuyordu dedim ya Yiğit teyzem. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Niye? Araları mı bozuk ki?
Ben bir Mert'e bakayım da sonra teyzemin yanına geçerim. Nasıl olmuş?
Bak sen bir şey söyleme diyorsun ama bu cin gibi. Anlamış işte aralarında bir şey olduğunu.
Karışma Nazan. Sen karışma.
İçmeyeceğim o sütü. Babam gelene kadar içmeyeceğim o sütü. Hani babam geliyordu?
Anneciğim ne olur bir şey söyle. Bak ben senin kızınım. Beni affetmek zorundasın.
Senin yaptığın bu şerefsizlikten sonra ben hiçbir şeye zorunlu değilim İclal.
Ben senin kızınım. Ne kadar kızarsan kız, kızınım ben senin. Bu karnımdaki de senin torunun.
Torunmuş. Torun. Hı? Bakalım ben kızımın o sefil adamdan çocuğunun olmasına razı mıyım?
Ne diyorsun anne?
Duyduğun gibi. Ben kızımın o arsız adamın çocuğuna anne olmasını istiyor muyum? Acaba bu ahlaksızlığa göz yumacak mıyım? Acaba?
Sen, sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hiç düşünmedin değil mi İclal? Hiç düşünmedin. Her şeyi düşündün. En ince ayrıntısına kadar bu rezil planı yaptın. Hesapladın, hayata geçirdin. Ama annem duyarsa ne olur diye hiç düşünmedin. Acaba annem o adamın çocuğunu doğurmama izin verir mi diye hiç düşünmedin değil mi?
Yapamazsın. Yapamazsın.
Teyze, e, ayaklanmışsın sen, iyi misin? Ha?
İyi ki geldin Yiğit. Sen gelmeseydin ben seni çağırtacaktım. Korkuttum değil mi seni de şaşırdın.
Yok yok, önemi yok. Önemli olan senin iyi olman. Ama, ama İclal de biliyor ya. Fenalaştığın sırada odaya girdiğimde gördüğüm manzara gerçekten çok ilginçti. Yani ne oldu, ne bitti, neden böyle oldu gerçekten çok merak ediyorum teyze. Ama hiçbir şeyin acelesi yok. Yani biz bunları sonra konuşuruz. Sen önce bir iyileş.
Bu öyle ertelenecek bir mevzu değil Yiğit. Hemen şimdi konuşmak istiyorum oğlum.
Tamam. Tamam konuşalım.
Yorgunum ama biraz oturalım.
Gel.
İclal dışarı çık. İclal dışarı çık. Ben yeğenimle yalnız konuşmak istiyorum.
Anne.
Dışarı çık dedim İclal, duymadın mı? Çık. Şimdi sen kızıma neden kızdığımı, kuzenin olacak o adamın yakasına neden yapıştığımı merak ediyorsun tabii.
Bitti. Her şey bitti. Annem öldürdü bizi. Annem öldürdü bizi.